Geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle beraber P U B G videosu çekiyoruz. Evet. Yanımda arkadaşım var. Maça başlıyor.
Başladık, gidiyoruz.
Arkadaşlar kardeşim de yanımda. Hızlı mı girdi lan bu sefer?
Evet, bu sefer bastım girdi.
Az önce iki saatte giremem girmişti. Uzun sürmüştü, iki saat değil mi?
Evet, ikinci video denememiz. İnşallah güzel olacak bu sefer. Tamam ama yandaki adam Türk.
Ciddi misin?
Ve evet, Gürkan altmış beş
iki altmış beş videoya çıktı mı acaba?
çıktı.
Kanka şey, ses mikrofonu açma çünkü bir yandan o da kaydediyor ya.
Yok yok, açmam. Hoparlörü de kapattım. Uy. Uy. Tamam, bu sefer adam görebiliyorum etrafta. Dur. Şu adamı dövmeye gideceğim. Aha, gördüm seni. Uçar yumruğu. Gel buraya. Döveceğim seni. Kaçma. Kel bir kız bu. Adamı takip ediyoruz. İnşallah güzel bir yere atlatır. Şuraya atlat koçum ya, lütfen. Neyse tamam, atlatmadı. Nereye şey yapacağız? Ha. Öyle.
Nereye atlıyor? Atladı yani.
İsmini hiç söyleyemediğim B L O M S T R. Hiç söyleyemiyorum. İngilizcem yok. Özür dilerim.
Kanka o
Araba da var. Okey, güzel güzel güzel. İki kişilik araba da var. Abo, ay, adamla aynı eve indim yanlışlıkla. Dur, kaç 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 diğer şey çabuk. Loot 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 lazım. Silah yok. Aa, evden silah çıkmıyor.
adam da var.
Biz yürüyoruz şu an. Aa, evde silah çıkmadı.
Kanka adam var.
Böyle bir şey olabilir mi?
Olabiliyordu.
Abi bu ne ya?
Adam var ya.
Oho. Biz böyle hiç loot yapamayacağız. Girdiğim hiçbir yerde silah yok. Ha dur, el bombası işe yarıyor. Hı.
Hı, seviye bir çanta bulduk.
Seviye bir.
Bir. Ve seviye iki kask. Ayak sesi var.
El bombası bizde, onda da silah var.
Abi silah yok diyecektim. Pompalı buldum. Aldım.
Öldü.
Lan bir geber. Sıkamıyorum. E, eğimim yok. Tamam aldım. Neyi varmış bunun? M dördü var.
M dört yüz on altısı var.
Şu pompalı mermisini atalım. Mermi pompalı keskin nişan şunu da atalım. Tamam güzel. Güzel güzel silahımı buldum. Dur, önceki girdiğim evde bir tane iki x vardı.
Ayak.
Yok, yanımda adam adamın yeri. Tamam, burası benim lootladığım yer inşallah. Çünkü iki x vardı. Neyse. Aa, dürbün lazım ya.
Kaç kişi?
otuz iki. İkisi biziz otuz. İnşallah dürbün salar yok.
Adam mı var bizden? Arkadaşımızdan başka adam mı?
Yok, o şu an aynı evdeyiz de ondan. Çatıya çıktım. Abi çatıda da dürbün yok. Ha, dört x tamam. dört x candır. Ha yok, iki x P doksana takmış. Almışım. Neyse aşağıda araba vardı, onu alalım.
Arabaya.
Koş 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 koş. Alanın içindeyiz aslında da.
Adam mı geliyor? Bizim adam.
Yok yok bilmiyorum. Ee, bakıyoruz. Nereye gidelim?
Bilmem. Turlama, turlamak istiyorum ya.
Turlama.
Öylesine boş boş dolaş.
Ay, dolaşalım. Kaç basıyoruz? Aha motor.
Bence araba daha
İyi de adam al alacak. Adam alıyor. Tamam, bizim adam alıyor. İki adam.
arabada daha güvenli oluyor.
Evet, onu da sırttan yiyebiliyoruz. Bizi takip. Turlayalım kardeşim. Ha dur, alan dışına gideceğiz. Tamam, tamam anladık. Drop var. Drop'a gidelim mi?
Ananı babanı.
O. <laughs>
Hı, adam mı taradı lan?
Nereden sıktı lan o?
Bizim adam mı?
Arkasında adam. Gördüm gördüm gördüm. Oğlum çok sekiyor ya.
Yedik mi? Abo.
Ya.
Ya bizi aa, arkadaşlar burada bir bizim adam adam ne yaptı lan?
Bayılttılar onu arkasından. Hala bana sıkmayı deniyor.
Bir maç daha atalım.
Atalım.
İlk ona girdik mi lan?
Giremedik sanırım. on sekiz.
Ha yok ya. Arkadaşlar bir videoda ikinci maç. Ay.
Olur mu ki?
Direkt şeye bas başla.
Tamam ama video çok uzun olmaması lazım.
İnşallah olur. Maç çok uzun değildi ki zaten.
Hmm, Livik'te çok kişi olmuyor.
Bir leş aldık.
Bu sefer kendi istediğim yere atlayacağım. Adama davet atacağım. İsterse gelir.
Bir leş, bir leş vardı geçen maç. Bir kill.
Aha yine yanımızdaki Türk. Ha dur, A F K'yı döveceğim. Hayır ben onu takip etmeyeceğim. Davet atarım, isterse gelir. Ha kabul etti. Bizim adam sıkıyor. Nerede ki göremiyorum. Nesi var? A U G mu? A U G. Aynen A U G. Herhalde. on dokuz.
on dokuz derken.
Ya şey on dokuz sekiz.
Ha.
Aynen başlıyor. Hızlı bir maç olsun. Sonra bir fail maçla güzel.
Hot Spring yakın mı?
İşte oraya atlayacağım. O yüzden. Hop Spring değil, Hot Spring.
Hot Spring ama bana ben Hot Spring.
<laughs> Bir adam var. O uzağa atlıyor galiba. Kafa üstü. Hot Spring'e dalış. Uhu. Hot Spring. Dürbün, dürbün benim. Dürbünü aldım.
Dürbün yalnız.
Dürbün <laughs> Tamamdır.
Adam mı var lan?
Ben yürüyorum. Dur yedi M yedi yüz altmış iki buldum. Holografik nişangah lazım mıdır hocam? Lazımdır ikinci silah için. Aha M dört buldum. M dört en sevdiğim silah bu arada.
dört yüz on altı var burada değil mi?
Aa, çantada yer yok. Bizim acil çanta bulmamız lazım. Dur. Açalım. Aha dur. Olmaz. Sargı bezi. Bırak. Beş tane. Sağlık çantasını al. Tüm bırak. Tamam. Sağlık çantası lazım. Değil mi?
Sağlık çantası mı aldı?
Ya bu benim tabanca yerimi kaplayamaz. yirmi üç mermisi var.
M yüz altmış iki mi?
dört yüzün.
Ha, dört yüz on altı.
Aha çanta buldum. Seviye iki. Güzel iş görür değil mi?
Seviye iki çanta mı?
Hı hı.
İş görmez.
Neden? A K var. yedi yüz altmış iki yerine alayım mı?
Bilmem. Alma ya, alma alma.
Tamam aldım. Ara, kardeşi de Mehmet'in yanından evet al diyor ama Mehmet alma dedi. Ben de almam o zaman. Ama ilk defa tutunduğunu gördüm bir karakterin.
Tutunmak derken?
Tutundu yani atladığımda iki kere. Neyse koş koş koş. Aha. Nereden sıkıyor lan o?
Adam var.
Yanımda kanka bak. yedi yüz altı. Ha, beş elli altı çıktı içinden. doksan üç mermi oldu. otuz mermi daha yüz yirmi üç mermi iş görür mü? Görür tabii. Ama yüz altmış ikinde artık mermi. iki numara nereye gitmiş? Ha, yok çok uzak. yüz yirmi dört metre diyordu ama. Ya ben hep Livik haritasında girdiğimde böyle ilerliyorum. Tamam güzel. üç x güzel. Al bunu soloyla lazeri at. At lazeri at. Tamam.
Tava işe yarar. Popoyu kır.
Şimdi yumurta gibi.
Dış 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 dış. Ee, neyse. M dördü işaretleyelim. İşaretledim. Adam bize koşuyor mu?
İki numarayı mı diyor?
Yok, uzaklaşıyor lan, dur. Hı hı. Nereye gitmiş ya? Adamın peşinden. Neyse ben şu aşağıdaki evlere bakacağım. Araba da var, canavar araba.
Tamam.
Evleri lootlayalım, sonra arabayı alalım. dört x. Ee, dört yüz on altıya takmıyor çok seker. Neyse dursun. Uzak bir yere sıkacağım da takarım. Canavar araba. Yine M dört var ya. M dört günümüz mü geldi bizim? Çantada yer yok. Niye böyle oldu? üç çanta lazım yine, seviye üç çanta. Bence ben tamamım ya. Tek seviye üç çanta lazım. Tamam, şimdi bizim adamı alalım gidelim bence, değil mi artık?
Kaç kişi kaldı?
Aa dur, alanı bu tarafa verdi bu adam. Ee, geleceği falan mı görüyor? Nasıl ya? Ya ha.
Oo. Kaç kişi var?
on yedi. Bu maçı almak istiyorum. Bura ne?
Neredesin? Geldim kardeş. Bin. Oğlum binsene.
Abaraya abaraya.
Yok bilmiyorum. Oğlum bu adam niye arabaya binmiyor? Abaraya? Ha arabaya mı? Demek istedim.
Drop diyor.
Var. Uçağı gör. Ha aynen. Önümüze drop al. Drop görmek istemiyorum. Çok acı bir şey ya.
Ben bir
Ha, bizim adam da drop'a gidiyor. Ha yok buraya atmış. Ha, eski drop alınmış mı? Alınmamış. Hı? Ha, bana bir şey bırakmadı. Tabii ki.
topladı mı?
Drop var. Gideyim mi gitmeyeyim mi ama şu an şeyde kaldı. Basıyorum drop'a. Bilmiyorum ki. Alanın içindeydi drop zaten de. Gözüküyor diyorum. Bot galiba. Neredeydi? Niye göremiyorum? Kör müyüm lan ben? Aa adamı görmüyorum.
Öldü mü?
Hı hı.
Kaç kişi kaldı şu an?
Kaç kişi kaldı? Dokuz. İlk ona girdik.
dokuz kişi.
Drop'a gitsem mi hala emin değilim. Adamı gör, adam gördüm. Ezeceğim onu. Evin içine girdim.
Bomba var.
Aldım direkt yanına gidip. Kardeş geber.
Bakın kaç kaç kilimiz var şu an?
Üç.
Tamam. Güzel gidiyoruz. Bence birinci olabiliriz. Bir dakika. Kolum. Heh, tamam. Devam.
Tamam.
Dur, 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 dur. Nereden sıkıyor? Gördüm. Saklandı taşın arkasına. Gerçek.
Bir daha mı var?
Bot değil, bot değil, bot değil. Bot değil. Zigzag taktiği.
Öldü mü? Aldı ya, aldı bizi.
Öldüm ya. Puh.
Arkadaşlar video bu kadardı. Görüşürüz.
Bir dakika. Bay bay.